Merhaba arkadaşlar, size e, zamanında yaptığım Kennedy Uzay Üssü e, gezimi paylaşacağım. Bu e, Florida eyaletinin Orlando'ya yakın bir yerinde e, günübirlik bir turla oluşuyor. Biletler yaklaşık seksen dolar. E, otelden günübirlik tur şeklinde aldım ve otobüslerle gelip beni otelimden aldılar. Gördüğünüz gibi kendine özel e, tur otobüsü var ve bizi yaklaşık bir saatlik bir yolculukla Kennedy Uzay Üssü'ne götürdü. Ve gördüğünüz gibi bu televizyonda gördüğünüz füzelerin fırlatma yerleri, aynı zamanda e, misafir kompleksi de var ve günlük programları var. Konularla alakalı, gezilerle alakalı ve bilgi vermeyle alakalı bayağı büyük bir merkez. İçinde de birçok gezme noktası var ve içinde de shuttle'larla e, birbirine transferlerle yerlere götürüyorlar. Burası ana merkez gördüğünüz gibi. E, bu şekilde büyük füze maketleri var. E, ve içinde e, büyük binaların olduğu yerlerden gidip e, uzayla alakalı bilgiler alabiliyorsunuz. Ailece gidilebilecek güzel bir aktivite Amerika'da. Tabii gitmişken e, böyle gördüğünüz değişik uzay modülleri ve büyük maketlerin önünde fotoğraf çektirmek e, gerçekten güzel bir duygu. Özellikle Amerika'ya dışarıdan gelen ve Amerika içinde de ailece gelinebilecek e, günübirlik güzel turlardan özellikle çocukları olanlar için ilgi çekici güzel bir deneyim yaşatıyor bu kompleks. Ana bina içinde yine böyle e, belirli saatlerde gerçek astronotların e, sizle karşılıklı söyleşi yaptığı, bilgi verdiği toplantılar oluyor. Yine uzay teleskoplarının gösterimi ve onların çalışma düzeni, üç boyutlu animasyonlar e, belirli saatlerde izleyicileriyle buluşuyor. Gördüğünüz gibi eğlence noktaları da ve yemek yeme yerleri de kompleks içinde yapılmış, çok güzel e, bir şekilde e, kullanılabiliyor. Yine bina içinde özellikle Neil Armstrong ve Ay'a ilk ayak basılmasıyla alakalı, Ay'a ilk ulaşımla alakalı güzel animasyonlar ve haberler mevcut.
Gördüğünüz gibi uzayda kullanılan gerçek Atlantis araç, e, uzay aracının da maketi değil gerçeği, e, yine gözlemlenebiliyor ve, e, belirli bir şekilde içine kullanılan aletlerle, e, yapılmış animasyon türü yerlerde girip fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Yine kompleks içinde yapılan en güzel uygulamalardan birisi de yine bir odaya, e, koltuklar alınıp kemerler bağlanıp sanki bir füze ile uzaya fırlatılacakmışsınız gibi ilk anda gelen geri sayım sesleri, o ilk, ilk sarsıntılar ve ondan sonra uzay boşluğuna, e, denk gelen süre içindeki bir animasyondu. Gerçekten güzel bir deneyimdi. Ay'a ilk ayak basan Neil Armstrong'un da dediği gibi benim için küçük ama insanlık için büyük bir adımdı. Bunun üzerine kurulu birçok, e, bölüm var içeride.
Yine içindeki özel bir yerde de yine uzayda ger- gerçek kullanılmış astronot kıyafetleri ve gerçek uzay kapsüllerinin sergilendiği bir bölüm de mevcut. Yine aydan alınan bir parça da izleyicilere e, sunulmakta. Yine bir kısmı da kurulan kompleks etrafındaki vahşi yaşamın e, belgeleri ve onlara yap- yapılan e, faydalardan bahsedilmiş bir hayvan e, müzesi gibi bir yerde bulunmakta.